Selam. Bugün pırasa yemeği yapıyoruz. İnce ince doğradım. Havuçlarımı önceden atmıştım. Zeytinyağlı kavurdum. Şimdi de havuçlarımı atacağım ve onlarla birlikte kavuracağım. Evet, yağmurlu bir gün desek ama yağmur yağmıyor, fırtına var. Evet. Yarın pazartesi. Yunuscuğum yarın iş yerini açacak. Evet. Dış kabuklarını ayıkladım ve bayağı bir yıkadım. Şöyle atıyorum. Yanına da bulgur pilavı yapacağım. Bakayım salatalığım varsa cacık yaparım. Evet. Şöyle pırasalarımızı kavuralım. Havucu önceden azıcık bir sıvı yağla kavurdum. Hastalarımıza şifa olsun. Sizlerin bugün menülerinde ne var? Bu video e, salı gününe denk gelecek. Evet. Bol vitaminli bir kış yemeği. Bir top da karnabahar almıştım. O da artık salı gününe yapılır. Annemler pazartesi akşamı geliyor. Ben de salı günü işe başlayacağım. Yunus pazartesi başlayacak. Hastalarımız daha iyi çok şükür. Şöyle bir iki damla limon sıkacağım. Şöyle bir buçuk şeker kaşığı tuz ekledim. Tekrardan kavuralım. Burada da e, kemik sulu şehriye çorbam var. Ihlamurum var. Evde hasta olunca Sare'ye de ballı limon vermiştim. Kaşık kaşık yesin diye.
Şöyle bir çay bardağı pirincim var. Onu ekliyorum. Pırasa zaten soğuk da yenilen bir yemek. Bulgur pilavını da yemeğe yakın yaparım. Şöyle suyunu da ekleyelim. Yarım bardak daha ekleyeyim suyunu. Rüzgar sesini duyuyorsunuz. Evet. Şimdi pişmeye bırakalım. Dışarıdaki koltuğun örtüsünü yıkamıştım on beş dakikada. Şöyle alalım. Çamaşırlarımı attım. Şimdi deterjanı dolduracağım. Bingo'nun e, renkli ve beyazlar için karışık deterjanı oluyor. Ondan kullanıyorum. Yumuşatıcıyı da e, üçlü kampanyalı vardı. İkisi bitti, bir tane kaldı. Toptancıdan almıştım. Daha uygun fiyata gelmişti. Çamaşır deterjanlığımı da <laughs> evlendiğimde almıştım. Şimdi çalıştıralım makinemizi. Biz beyaz eşya almadık. Annemle Yunus'un eski yaşadığı evdeki yani çamaşır makinesi, o da çok eski olmamış. beş sene falan olmuş. Bir daha, bir daha dedik masraf yapmayalım, ne gerek var. Bir daha bozulunca yenisini alırız dedik. altmış dakikaya atıyorum. altmış dakika altmış derece. Düğmesine basalım, çalışsın. Mis gibi koktu. Pişiyor. Yemeğimiz hazır. Mis gibi oldu. Evet, buyurun pırasa yemeği yiyelim. Kendinize bir iyi bakın. Allah'a emanet olun canlarım.